Bekle.
Ve selamlar arkadaşlar.
Lan bekle.
Bugün sizlerle birlikte ve takipçilerimle birlikte oyun oynuyoruz. Evet takipçilerim.
Evet.
Evet. Evet, e, doksan dokuz Kanarya oyundan çıktı, geri geldi. Neyse gelin bakalım. O zaman oyunumuzu oynamaya hemen geçelim.
Tamam.
Naruto falan gelmiş. Naruto. Çok değişik.
Ne?
Naruto. Naruto gibi şeyler gelmiş. Naruto diye. Bakalım bunda ben Pekalo'yu seçiyorum. Oğlum bu ne? Manyak gibi hızlı gidiyor. Taramalı var bunda. Okey. Bunda yine şey var. Dürbününe bakayım. Tamam. Güzel güzel. Olur olur, yeriz yeriz. Güzelmiş şöyle. O harbi ya. Güncellemeler yerli yerinde. Güzel bir mod işte. Daha ne diyebiliriz ki? Neyse şöyle çıkılır mı? Neyse arkadaşlar oyuna giriyoruz.
İlk kez
Bakalım. Ee, çok basit bir yere atlayacağım bilerek. Şurada canımız gidiyor. Oraya atlamayacağım.
Şuga
Şu port, port.
atlama.
Oğlum niye portal diye yer var lan? Oo, hem de Türkçe.
O portaldan geçince lav bölgesine ışınlanıyoruz ve canımız gidiyor.
Tagotomi gibi. Evet. Aynı takipçimin dediği gibi oluyor. Tabii ben daha yeni girdim oyuna. Yeniliklere baktım. Acaba ne var ne yok. Tamam. Şöyle bakalım iyice. Gelin bakalım portala girek.
E, sen gir, sen bu ortaya bir gir, canın azalıyor mu diye bir bak bakayım. Belki azalmıyordur ama.
Kanka resminden ben anlamaz mıyım? Sen bizi keriz mi sandın la?
Gel gel, burada bir tane daha portal var. Bu başka bir yere gidiyor. Gel, bu yakmaz.
Adam var burada.
Dur bakalım haritaya bakalım.
Ben çok uzağım oraya.
Aman. Orada bir yerde net adam var. N P C. Görüyorsunuz arkadaşlar. N P C bir tane e, Nerede lan bu?
Tamam.
Burada.
Evet, tamam. Ama ne ara buraya geçti?
Neyse hadi portaldan geçecek mi? Portaldan geçecek mi?
Tamam. Ee, geliyorum ben. Hazır mısınız?
Ben de geliyorum.
Geçtim.
Kim?
Şu kanka gel gel gel.
Ve görmüş olduğunuz gibi gibi arana geldim.
Oğlum. Çok,
Dibime kadar geldiniz.
çok değişik bir yere geldik lan. Hmm, o iki.
Beni takip et.
Woo! O ne lan?
Burak.
Manyak bir şeyler gelmiş oyuna. Abi ben şu üste çıkacağım. Hop. Abi şöyle oluyor.
Beni bir iki dakika korusana. Tamam geldim.
Abi şöyle. Abi bura, bura sessiz sakin bir araya. Buraya gelebilirsiniz.
Tamam. Ben uçuyorum. Bunu kim attı?
Ben
Ee,
ne olduğunu keşfediyordum. Dur şuna bir level basayım. Bir tane daha level hakkım var mı? Ben bir de buna basayım.
Size bir şey
Bir tane daha level hakkım var. Okey. Benim silahlarım
sadece sadece iki kadar basabilir. İkiye kadar.
He, Max iki mi oluyor? Max iki mi oluyor? Max iki mi oluyor? Emin misin? Evet arkadaşlar biz geldik. Ee, iki tane adam vurdum ben.
Airdrop has thirty seconds to arrive.
Dur abi.
Bence artık buradan gidelim.
Okey. Abi şöyle bir şeyler deniyorum da.
Get in the car.
Harbi bu oyun modu sardı ya beni.
Airdrop is approaching.
Yani güzel oyun moduymuş. İlk önce biraz nefret ettim de.
Ee, biraz ara gidersek.
Alana mı oynasak diye düşünüyorum da. Alana bakayım. Yo, alan, alandayız zaten. Gelin beni takip edin.
Evet şöyle. Oy, bir şeyler geldi. Değişik şeyler geldi. Zü.
Ben bir şu uçma şeyinden yukarı doğru uçacağım. Adam var mı yok mu diye bakacağım.
Ben de aynısını yapacaktım da. Dur bir dakika.
Bir hadi uçayım bir.
Ee, kanka beni takip edin. Neredesiniz? Ha, kanka
Ya.
Adam var.
Beni bir iki dakika koysanıza. Beni bir iki dakika koyun.
ikileşim var ya.
Benim değil.
Reis bakalım.
Beni bir koy.
Ha, benim vallahi koruyacak durumum yok ya. Hani var da sen çok uzaksın.
Nasıl yapacağız o zaman? Şöyle.
Yakınımda adam var.
Neyse ben bir şu şey alana doğru gideyim biraz.
Ben birisini öldürdüm.
Şu mavi alana gelsene. Mavi alana.
Kayboldum, geri geldim. Abi ben şuradan uçacağım. Allah'ım sana geliyorum. Uçacağım ben şuradan ya. İyi bir yerlere gideceğim. Ya Allah. Bismillah. Geliyorum.
Teşekkür ederim doksan dokuz saniye ama başka adam da var. İleride savaşıyorlar.
Help!
Adamlar çok güçlü. Yardıma gelin.
Hı, geliyorum ben.
Lütfen.
Bittik de.
Help.
Dur dur la. Daha...
Benim var kopya dayan.
Airdrop has thirty seconds to arrive.
Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum şu an.
Tamam gel gel.
Thank you.
Ben burada
Nerede adam?
Ağacın arkasında
Kanarya'yı tuttum. Kanarya'yı
Abi hepsi sizde. Ben, ben şu an nerede olduklarını hiç bilme, bilmediğim için.
Thank you. Airdrop is approaching.
Öldü bir tanesi.
bir tanesine vurdum bayağı. Ben arkadan başladım bir tanesine.
Abi aklıma kalkan yap.
Help!
Ay. dört dört. O sende, o sende, o sende. O sende.
Bitti.
doksan dokuz kanarya gel.
Bir bizi kurtarsana doksan dokuz.
Gel ilk önce beni kurtar kanka. Gel gel. Adam.
kurtar.
Beni de
Adamlar
Thank you.
kurtarın benim canım.
Ben bir can falan basayım da. Güzel
Thank you.
Adam öldü mü?
güzel böyle devam edelim. Aferin lan, güzel takım olduk.
aynen.
iki üç tane adam falan öldürdük. Böyle güzel devam edelim ya. Yoksa biz kanka yani öyle de biliriz, ölmeyebiliriz. Ama yani biz iyi oynadığımız için ölmüyoruz. Mükemmel bir açıklamam var. Oğlum var ya, bir, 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 biz bir, bir tane arkadaşımızla falan kavga etmiştik. Neyse benim bir tane anım var. Onu anlatayım mı? Anlatayım mı onu? Alo.
Ama
Bak kanka, e, bir tane arkadaşım var benim.
Anlat anlat.
Arkadaşım bana işte bir şeyler diyordu. İşte diyordu ki mesela e, bir, bir tane beni gidiyordu, dışlıyordu.
I need consumables.
Sattı tamam mı beni? E, sat, sattıktan sonra gitti kendisi işte şey falan oldu. Geri e, pişman oldu. Benim kanalımın olduğunu öğrenince. Neyse. Sonra kanalımın olduğunu öğrendikten sonra da akıllanmadı. Tekrar beni sattı. Sonra dedim oğlum benim yedi yüz doksan altı tane abonem var dedim. Adam bir şok olmuş. Bir şok olmuş. Adam böyle yani şey oldu. Anlatamam. Hani adam böyle oha falan falan filan
Kanka ben
Airdrop has thirty seconds to arrive.
oldu. Ben de diyorum o kadar şaşırmana gerek yok diyorum. Ama adam işte yani öyle şeyler oldu. Evet arkadaşlar birinci olduk.
Emre
Ee, şu an mikrofonum açık değil ama birinci olduk.
var Emre.
efendim.
Emre'yi de öldüreceğiz.
Değişik bir win geldi.
Oğlum direkt hadi direkt.
Ee, buradan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Neyse bu video bu kadarlıktı. Ee, biraz sıkıntı yaşadığım için e, sinirlendim falan. Neyse oraları zaten videoya falan koymadım.
Oğlum
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.
benim dört leşim var.
benim
Görüşürüz. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın.
oğlum em, şey.
Bye bye.